Evet arkadaşlar, Kremlin'de videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Şurada çok güzel bir şey, güzel bir bayrak gördük. O bayrağı da, Türk bayrağını da çekmek istiyorum. Turkish bayrak. Привет. Selam.
Merhaba.
Merhaba. Aa merhaba. Türk müyüz? Türk müyüz? Değil miyiz? Merhaba.
Merhaba, like hello.
Ee,
Teşekkür ederim.
Oo. Antalya?
No, İstanbul.
İstanbul. Ha, çok güzel. Peki. Ya işte Türkçemiz bizim öyle. Türkiye, привет. Diyorum ya, ya Türkiye'ye gelen var ya Türkçe konuşan var.